Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lunapark Tycoon'un ikinci bölümündeyiz. Yine yanımda olmazsa olmazınız biliyorsunuz. Ben söyleyeyim artık. Biliyorsunuz zaten. Söylemeye gerek yok. O dediğiniz kişi var. Evet. Ve yine aynı serverdayız. Bir serverdayız. Server değiştirmedik. Ben bir 8500 para kastım. Şey için yeni şeyler koyalım diye videoda. Hemen şunu koyalım. Şöyle. İlk önce şöyle bir şey yapacağım. Şuradan. Şu değil, bu değil. Bu mu? Yok. 8000 liraya ne yapsam diye düşünüyorum ben. Acaba 9000 yapıp şey mi alsak? Yok. 8000 liraya şey yapacağım ben. Ne yapayım? Şunu koyayım mı? Bence ben bunu koyayım. Evet, bunu koyuyorum. Oğlum çık da koyam ya. Önüme geçmişsin. Ben bunu koyacağım. Şöyle hemen koyalım. Şöyle hemen tak tak. Şuradan yol geçsin. Şöyle şöyle yapalım. Yollar geçsin şuradan. Aslında bunu ben bir an kırarım da. Şimdi gerek yok kırmaya. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Tamam. Mük. Şimdi bunu açalım. Bir de 15 lira yapalım şunu. 7000 lira verdik oğlum buna. Zayt. Bak buna bak, 7000 lira verdim ben buna. Bak. Buna ben 7000 lira verdim. Gel otur. Arkaya otur, arkaya. Oğlum arkaya otur. Oğlum bak başlıyor ha, arkaya otur. F'e basalım. En sevdiğim şeydi zaten uçmak. Bakın uçuyoruz. Kanka çok mantıklı. Dur arkam bakamıyorum. Şöyle yapayım. Çok mantıklı. Oğlum bu ne ya? Gideceksin şuraya çıkacaksın daha iyi. Al sana action. Dur çıkamadım. Hatta bak buradan da şimdi Zahit'in yanına gideceğim. Gidemedim dur. Şuradan çıkalım tekrardan. Gidiyorum. Gidiyorum. Gidiyorum ve gittim mi? Gidemedim galiba. Gidemedim evet. Oğlum şuradan çık. Odur çık. Mük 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 mük. Oğlum bir binemedim. Ha bin. Yok oraya değil. Önüne bineceğim. Önüne. Ha, tamam. Bindim. Tamam yeter yeter. Kanka sen kaldın orada. Oğlum bir sürü kişi geliyor. Bu ne oğlum böyle? Bir sürü kişi geliyor. Ya in de. İn in. İn kanka, senin yüzünden kimse gelemiyor. Şunlar binsin daha. Şunlar binsin. Allah Allah. Bir de bunun sırasını uzatayım mı ben? Uzatayım değil mi? Çünkü Ben bir de yer rengini değiştirmek istiyorum. Ne yapayım yer rengini? Bembeyaz yapayım buraları, bembeyaz. Böyle bembeyaz. Ben buraları bembeyaz yapacağım. Bembeyaz, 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 beyaz. Dur. Bunu da simsiyah yapalım. Şuralara şey yapayım. Şuralara. Heh, tamam. Oh bembeyaz, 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 bembeyaz. Her yer bembeyaz. Tabi buralar oldu mu? Oldu. Kanka her yeri bembeyaz yapıyorum. Ana şunu yanlışlıkla yaptım. Ana güzel oluyor ha. Aslında yapayım. Baksana oğlum ne güzel oldu. Kanka. Hatta bunu da yapayım mı? Bunu yapmıyorum. Bunu yapayım. Bunu. Aa yaptım biraz. Şunları da yapayım. Kendisini yapamıyor muyum? Yapamıyorum. Şunu yapayım. Ama bu olsun bari ya. Bu da, şunu yapayım. Aa yolları yaparım. Yolları yapayım. Bas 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 bas. Bari bari bas bas. Bas bas. Bari bari bas bas. Yerleri yapalım. Şuraları yapalım. Şöyle yapalım. Bas bas bari bari bas bas. Her yeri yap, her yere. Kanka mük. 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 Oğlum bankları falan da yapıyorum valla. Kanka mük. Her yer Beşiktaşlı oldu. Her yeri Beşiktaş yaptım. Şuralar niye olmuyor ya? Neyse yaparım. Şu sen lamba da olsun. Lamba zaten siyah. Kanka mük. Kanka mük yaptım bak. Mekan. Oğlum ne kadar çok sıra oldu şuraya, dur. Paint kapat. Oy oy daha bak 2 saniye önce kurduk. Bakıyoruz. 15 kişi almış. Bu kaç kişi almış şu? Bakalım buna. Bu 152 kişi olmuş. Bir yıldızımız var gördüğünüz gibi. Tam şurada dur. Tam şöyle. Bir yıldız. Mük. Bunlar oğlum nasıl çıkıyorsunuz öyle? Tamam bu güzel. Bunu biraz daha büyütsem mi acaba diye düşünüyorum da. Bu bile bak burası şöyle kalkıktı. 2 tane yaptım. Mük. Ama bak sanki şunu da siyah yaparsam güzel olacaktır bir. Ha bak daha güzel oldu şimdi. Yani şuralar da siyah olsun. Heh. Daha güzel oldu. Şuralar da siyah yapalım. Her yer siyah olsun. Her yer siyah. Oğlum burası zaten böyle durdu.
Her yer siyah olacak. Şuraya da yap. Başka şurası. Şuraya yap. Şu dipleri yap. Şuraları yap. Yap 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 yap. Bas bas beri beri bas. Oo, buraya da yap. Başka buralar falan olmuyor mu? Olmuyor tamam. Oo, şurası da oldu. Şurası da olur da olmuyor şimdi, yapamam. Uğraşamayacağım. Şunları yapsak. Şunların renkleri olmuyor mu? Şunlar bir de olsa var ya, ev su olurdu. Bir de bunlar falan yok, olmuyor tamam. Tamam, güzel oldu ya mekan. Şöyle bakıyoruz da. Dur şöyle. Şunu kapat da. Şöyle bakıyorum da mük. Şimdi 3000'e ne koysam diye düşünüyorum. 3000'e bakıyorum hemen. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hemen yapıyorum hatta. Yapmak istemiyorum. Direkt yapıyorum. Yapmak istemiyorum. Direkt yapacağım ama onu öbür bölüme mi saklasak? Yok, şimdi yapayım. Geri kalan öbür bölüme saklayayım ben. Tamam. Mük. Kanka nasıl kırıyorduk şu yeri? Şununla mı? Bununla galiba. Ana bununla, tamam. Tamam. Bakın şimdi. Şuradan merdiven tarzı bir şey yapacağım ben. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Oğlum gözükmüyor ki buradan da. Oğlum mük. Allah, burayı kırdım. Dur oraya şey koyalım. Tamam, koydum. Şimdi kırmaya devam mı? Tamam, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Ama bir tane daha mı kırsam diye düşündüm şimdi. Hemen mük. Tamam, buradan. Ne yapacağımı anlamışsınız zaten bu oyunu oynuyorsanız. Bence anladınız ne yapacağımı. Yani burayı güzel yapmak istiyorum. Hiçbir yer gözükmüyor ki. Bunu büyük ihtimalle öbür bölüme kalacak burası. Çok büyük ihtimalle şurası falan açılmıyor. Tamam. Çok büyük ihtimalle öbür bölüme kalacak. Hatta kalıyor bilene. Ben bunu öbür bölümde bitiririm. Ne yapacağım biliyor musunuz? Buraları yere kaplayacağım. Sonra şey yapacağım. Buraya bir şu hani şu yemek yerlerini buraya koyacağım. Şey, bir de ışık koyacağım. Öyle bir şey yapacağım. Onu öbür bölümde direkt zaten yapılı olarak göstereceğim. Hiç sizi böyle izletmeyeceğim. Direkt mevzuya gireceğim. Öbür bölümde. Biraz ışık falan koyayım ben buraya. Bir de dur. Ben buraya şeye koyayım. Yer. Mük. Yer yerler yer koy yer koy. Son bir dakikamız kaldı gözüne. Sene. Mük yerler. Mük yerler. Mük yerler. Mük yerler.
Tabii ben buraları şey yapacağım. Boyayacağım. O siyah boyayacağız. Ben şuraya ışık koyayım ha. Işık neredeydi? Şu muydu? Şurada yok. Buradaydı ışık. Neyse, onu öbür bölümde koyarız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.